Sevgili seyirciler, Metropol T V'de canlı yayında Metropol Siyaset programında sizlerle birlikteyiz her zaman olduğu gibi. Ve e, bugün aday ya da adaylar dışında e, bir belediye başkanı Metropol Siyaset'te konuğumuz. Siz de şu anda ekranda görüyorsunuz. Babadağ Belediye Başkanı Sayın Ali Atlı bizlerle birlikte. Kendisiyle hem Babadağ'daki çalışmalarını konuşacağız, hem de az da olsa biraz seçim gündemini e, birlikte idrak edeceğiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Evet efendim, bugün Ramazan ayının, mübarek Ramazan ayının son günü.
Evet.
Ee, Babadağ'da ama inanılmaz da yoğun geçti. Biz de elimizden geldiğince takip etmeye çalıştık. Ee, neler yaptınız efendim? Nasıl geçti Babadağ'da Ramazan? Ee, önceki yıllara göre çok daha fazla iftar programlarının olduğunu gözlemledik. Neler söylersiniz?
Tabii aslında Ramazan ayı beraber günlerdir. Biz de Ramazan ayında e, halkımızla birlikte mahallelerimizde, iftar sofralarında, Halil İbrahim sofrasında onlarla birlikte iftarımızı açmak için e, birçok iftar yemeği düzenledik. İftar yemeğinin akabinde e, çocuklarımız ve orada yaşayan halkımız için farklı etkinlikler düzenledik. Gerçekten çok güzeldi. Halkımızın, vatandaşlarımızın katılımı çok yoğundu. Çok memnun kaldılar. Bizleri bağrına bastılar. Bizler de bu Halil İbrahim sofrasında onlarla birlikte olduğumuz için, onlarla iftarımızı açıp aynı e, sofralarda birlikte olduğumuz için gerçekten çok büyük mutluluk duyduk. Tabii bu sene Ramazan'ın farklı bir özelliği de var. Biliyorsunuz altı Şubat'ta ülkemizin güneydoğusunda çok büyük bir deprem felaketi yaşadık. Ondan dolayı aslında biraz buruk bir Ramazan geçirdik. Çünkü orada hala çadır kentlerde, konteynerlarda yaşayan çok sayıda vatandaşımız var. Hayatını kaybeden binlerce vatandaşımız var. Ben bu vesileyle depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, geride kalanlara sabırlar diliyorum. İnşallah orada hayat en kısa zamanda e, yaralar normale döner. Umut bu kadar yoğun etkinlikler arasında bizim için çok güzel ve hızlı geçti. Bugün de Arife günündeyiz. Yarından itibaren artık e, bayramı halkımızla, dostlarımızla kutlamaya başlayacağız inşallah.
Evet. Peki efendim, on iki mahalleniz var Babadağ'da. Bu hangilerinde yaptınız? Kaç tanesinde yaptınız e, iftar programları?
Şöyle biz e, Babadağ merkezde üç tane iftar programı düzenledik. E, onun dışında büyük mahallelerimiz var.
Hı hı.
Molla Ahmetler, Kelleci, Yeniköy ve Bekirler gibi. Orada da e, farklı günlerde, farklı tarihlerde iftar programları düzenledik. E, toplamda altı iftar programıyla e, Ramazan'ı bitirmiş olduk. E, güzel geçti, yoğun geçti bizim açımızdan.
Bir de efendim e, tabii seçimlerin de yaklaşması hasebiyle e,
Evet.
Aday adayları da ilgi gösterdiler iftarları.
Tabii.
Bazı iftarlar da böyle miting havasında geçti.
Tabii seçime de artık yirmi dört günlük bir zaman dilimi kaldı. Önümüzde bir genel seçim var. E, dolayısıyla şu an bütün siyasi partilerde e, milletvekili adayları e, sahadalar ve belediyelerin düzenlediği ya da vatandaşların, derneklerin düzenledikleri iftar yemeği katılıyor. Şu an iftar yemeğimize çok sayıda protokol üyemiz, milletvekili adaylarımız ve siyasi parti temsilcilerimiz katılarak bizlere e, destek verdiler. Hepsine şimdiden teşekkür ederim. Ayaklarına sağlık diyorum. Bizleri yalnız bırakmadıkları için.
Peki, peki efendim on dört Mayıs seçimleri hem e, Cumhurbaşkanlığı hem de e, milletvekilleri seçilecek. Seçimlerle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Evet. Ee, çok kısa bir süre kaldı. Dediğim gibi yirmi dört gün sonra e, Türkiye tarihinin en önemli seçimlerinden birine e, gidiyor. E, halkımız, ben inanıyorum ki on dört Mayıs'ta elini vicdanına koyarak en iyi şekilde kendi e, rey hakkını kullanarak e, seçimleri gideceğiz. E, çok yoğun bir çalışma temposu var. Zaman çok dar ama bir o kadar da çok yoğun bir şekilde çalışmamız gereken bir döneme giriyoruz bayram arkasında. E, dört Mayıs'ta inşallah Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı adayımız e, Denizli'de olacaklar. E, İnşallah o mitingle beraber e, son on günde de çok iyi bir şekilde çalışarak Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu Türkiye Cumhuriyeti'nin on üçüncü Cumhurbaşkanı yapmak için var çalışıyoruz.
Cumhuriyet Halk Partisi'nden e, belediye başkanı şu bileşenlerinden de birisiniz. E, vatandaşlar Kılıçdaroğlu'na ve Millet İttifakı'na neden oy vermeliler Sayın Atlı?
Şöyle söyleyeyim Murat Bey, yani Türkiye'nin aslında uzun yıllardır özlem duyduğu demokratik, hak, hukuk ve adalet çerçevesinde bir yönetim sistemine gerçekten vatandaşımız çok büyük bir özlem duyuyor. Sayın Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanı adayımız Kemal Kılıçdaroğlu da hak, hukuk ve adalet mücadelesinin en önemli temsilcileri. Ekonomik buhranın altında şu anda eziliyor. Ekonominin salması, rahatlaması, Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılında hak ettiği yönetim sistemine, parlamenter sisteme geçmesi için ve Türkiye'de herkesin hak, hukuk ve adalet ekseninde e, hakkını alabilmesi ve yaşayabilmesi için mutlaka Genel Başkanımızı Cumhurbaşkanı adayı yapmamız ve Millet İttifakı'nın diğer bileşenleriyle birlikte parlamenter sisteme geçmek için bir an önce başlamamız gerekiyor. Artık Kaynaklı ekonomik kriz, hayatın diğer alanlarında yaşadığı zorlukları e, birebir görüyoruz. İnsanlar artık bir değişim istiyorlar, bir değişim beklentisi var ve gerçekten e, bu ülkenin hak ettiği şekilde yönetilmeye çok ihtiyacı var şu dönemde.
Evet. Peki efendim tabii e, Millet İttifakı'nın, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Denizli'de aday listeleri de açıklandı ve e, aday listelerinde de hemen hemen her kesim, işte örgütten isimler var, iş dünyasından isimler var, e, kadın kotası var, genç kotası var.
Evet.
E, liste için neler söylersiniz? Sizce de herkese hitap eden bir liste olmuş mu?
Yani bu seçim biraz e, çok farklı bir seçim olacak. Çünkü Genel Başkanımızın Sayın Kılıçdaroğlu'nun yaklaşık bir yıldan fazla bir süredir altılı masada e, parlamenter sistemle ilgili altı siyasi partinin genel başkanlarıyla yapmış olduğu bir çalışma var. Bunun neticesinde de bu seçime gerçekten e, Millet İttifakı olarak e, çok renkli bir e, listeyle sıralamasından Sayın Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı olması ve parlamentoda da e, parlamenter sisteme geçişin salt çoğunluğun yakalanması adına e, çok titiz bir çalışma yürütüldüğünü düşünüyorum. Aday listelerimiz açıklandı. Genel Başkanımız ve M Y K'mız e, bu şekilde bir takdir kullandı. Bizlere de bu sıralama ve milletvekili adaylarımızla birlikte sahaya çıkıp çalışmaktan başka e, bir iş düşmüyor. Biz de bunu yapıyoruz. İnşallah bütün adaylarımızla, millet bileşenleriyle on dört Mayıs'ta e, çok güzel bir seçim yaşar. Seçim güvenliği noktasında da e, çok ciddi çalışmalar var. E, güzel bir seçim geçiririz ve on beş Mayıs'ta çok güzel bir Türkiye'ye uyanırız diye ümit ediyorum.
Evet. Peki efendim tabii e, Sayın Kılıçdaroğlu ve Altılı Masa özellikle parlamenter sisteme e, dönüş, bunu çok vurguluyorlar.
Evet.
Siz ne söylersiniz bununla ilgili?
Yani bizim başından beri savunduğumuz bir e, konu bu. Cumhurbaşkanının partili olmaması ve e, adı üstünde sözde başkanlık sisteminin adam ülkemize e, gerçekten hem ekonomik anlamda hem de sosyal anlamda çok faydalı olmadığını görüyoruz. Bu anlamda Cumhuriyetimizin kurucu değerleri olan parlamentonun, mecliste görev yapan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görev yapan altı yüz milletvekilimizin daha etkin çalışması ve toplumun bütün kılcal damarlarına e, ulaşabilmesi, toplumun bütün kesimlerinin sorunlarını çözebilmesi ve ortak akıllı bu ülkenin yönetilmesi noktasında bir e, görüşümüz var. Biz de on beş Mayıs'tan itibaren inşallah Başlar sistemle e, çoğulcu katılım, ortak akıl ve e, icraatla Cumhurbaşkanı arasındaki işte Cumhurbaşkanı'nın partili olmaması ve icraat makamının bakanlardan oluşması, parlamentonun oradaki milletvekillerimizin hem sanayicilerin hem emeklinin, öğrencinin, çalışan asgari ücretlinin, toplumun bütün kesimlerinin sesini duyan ve onların sorunlarını çözüm bulan aktif bir parlamento olmasını temenni ediyoruz. O bağlamda çalışmalarımız devam ediyor.
Peki efendim, başında, seçim sürecinin hemen başında Metropol T V'ye bir açıklamanız vardı. E, Yazı İşleri Müdürümüz Gürkan Gök'ün size ve orada da e, bu seçimin diğer seçimlerden çok çok daha önemli olduğunu ifade etmiştiniz. Neden daha önemli?
Yani biraz önce bahsettiğim gibi iki bin on sekiz yılından bu yana e, yönetim sistemiyle alakalı çok ciddi problemlerimiz var ve iki bin yirmi üç yılı Türkiye Cumhuriyeti'nin, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı biliyorsunuz. yüzüncü yılda e, çok önemli tarihi bir seçime gidiyoruz. E, uzun yıllardır e, beklediğimiz dönem biraz kırıldığını düşünüyorum ben. Bu seçimde çok e, farklı kesimlerden çok farklı insanların siyasete ilgisinin olduğunu ve politikaya girme noktasında bir tercihlerin olduğunu görüyoruz. Bu anlamda da ittifaktaki ortaklarımızla birlikte Türkiye'nin birçok ilinde ortak listelerle seçime gidiyoruz. Bence bu anlamda geçmiş yüzyılda hiç e, görmediğimiz ya da alışık olmadığımız bir e, milletvekili aday sıralaması ve seçim kampanyasıyla gidiyoruz. Bence her anlamda önemli bahsediyoruz. E, tek adam rejiminin sonlandırılması adına çok önemli bir seçim.
Evet. Tabii efendim, şimdi Babadağ tekstilin başkenti olarak e, adlandırılır hep ve e, Denizli'de tekstilin bu kadar yoğun ve emek sektör e, olmasında Babadağ'ın çok büyük payı var ve Babadağlıların. E, aslında tekstilin çıkış noktası da diyebiliriz. Ve tabii Babadağ e, Denizli'de iş dünyasına da e, damga vurmuş durumda.
Evet.
E, Denizli'de birçok e, ünlü ve büyük sanayi kuruluşunun sahiplerinin Babadağ'da olduğunu da biliyoruz. Yani Denizli iş dünyasına Babadağlılar yön veriyorlar. Tek, e, çok fazla Babadağlı olduğunu görüyoruz. E, Selim Kasapoğlu da bunlardan birisi, Denizli Sanayi Odası Başkanı ve birçok önemli e, noktada da yine Babadağlı olan insanlar var. Denizli İhracatçılar Birliği Başkanı keza Hüseyin Memişoğlu da bir Babadağlı. Yani e, ve şimdi de e, siyasette de güçlü olma yolunda ilerliyor diye düşünüyoruz Babadağ. Ve şu anda Cumhuriyet Halk Partisi ikinci sıra milletvekili adayı Şeref Arpacı hem Babadağlı hem de E, iki dönemde de bir buçuk dönem diyelim aslında bıraktı. BASİAD Başkanlığı da yaptı. Sizce de öyle mi? Babadağ iş dünyasından sonra siyasette de güçlü mü?
Tabii şöyle söylemek lazım. Denizli dediğimizde üreten, ürettiğini ihraç eden, çok çalışkan ve istihdamın çok yoğun olduğu bir kentte yaşıyoruz. Bu anlamda e, ilimizin e, lokomotif sektörleri tekstil ve mermerden oluşuyor. Tekstilcilerin de birçoğunun e, Babadağlı iş adamlarımızdan ve ihracata çok ciddi katkı sağlayan firmalardan olduğunu e, biliyoruz. E, dolayısıyla biraz önce bahsettiğiniz gibi derneklerde ve birçok alanda Babadağlı sanayicilerimizin çok önemli görevler üstlendiklerini e, görüyoruz. Bu dönemde de sanayicilerimizin, tekstilcilerimizin sıkıntılarını, problemlerini ve çözüm noktasında e, onlara en iyi e, desteği sağlayacak olan parlamentoda da e, bir Babadağlı hemşerimizin olması bizler için ayrı bir gurur kaynağı olacaktır. E, Sayın Şeref Arpacı da e, iki dönemdir BASİAD'da Babadağlı Sanayici İş Adamları Derneği'nde görev yapan bir e, arkadaşımız. Ben siyasete ilgisinin olması ve bu anlamda sorumluluk almasını e, Babadağlı Sanayici'de zaten biz dört yıldır Babadağ Belediyesi olarak çok önemli projelere ve e, çalışmalara imza attık. İnşallah önümüzdeki dönemde Şeref Arpacı'yla da e, meclis ve Babadağ arasında, Denizli arasında e, çok ciddi bir köprü kurarız, iyi bir iletişim kurarız ve Denizli sanayisinin yıllardan beri beklediği sorunların çözümü noktasında e, güzel çalışmalar yaparız diye ümit ediyorum. Ben hem Sayın Şeref Arpacı'ya hem de Millet İttifakı'ndaki milletvekili adaylarımıza şimdiden başarılar diliyorum. Bizler yerel yönetim olarak onların her zaman yanında ve destekçisi olmaya devam edeceğiz. İnşallah başarılı bir seçim dönemi geçiririz.
Evet, tüm adaylara başarılar dilediniz. <clears throat> Ancak Şeref Arpacı ile tabii e, hem yani siyaseten birliktesiniz ama dediğiniz gibi dört yıl boyunca BASİAD Başkanlığı hasebiyle e, birlikte birçok projeye de imza attınız BASİAD'la. E, Şeref Arpacı'yı herhalde en iyi anlatacak insanlardan birisiniz. Aynı zamanda da yakın arkadaşınız. Şeref Arpacı meclise giderse ne katar efendim Denizli'ye?
Şöyle söyleyeyim, aslında Sayın Şeref Arpacı eğitim hayatında da, eğitimden sonraki meslek hayatında, iş hayatında da çok ciddi çalışmalar yapmış. Eğitimini yurt dışında görmüş ve sanayinin, sanayicilerin sorunlarını, problemlerini çok yakından bilen bir adayımız.
Ee, burada tabii BASİAD'ın başkanı olması, Babadağlı Sanayici İş Adamları Derneği'nde yaklaşık iki yüz elli tane tekstilci sanayicimiz var. Bunların hepsinin bir çatı altında toplanmış ve ortak sorunlarının olması bence çok önemli. Orada çünkü her siyasi partiden iş adamımız, iş insanımız var. E, bence e, sanayi odasında bir önceki BASİAD Başkanımız Sayın Selim Kasaboğlu'yla, İhracatçılar Birliği'nde o da bir dönem önceki BASİAD Başkanımız Sayın Hüseyin Memişoğlu var. Onlarla birlikte burada diğer e, DESİAD gibi, Ticaret Odası gibi farklı kurumlarla iyi bir sinerji yakalanırsa mecliste çok e, güzel çalışmalar ve çözüm noktasında iyi projeler ortaya çıkacağına inanıyorum. Ben Sayın Arpacı'nın bu konuda yeterince donanımlı ve yetkin olduğuna inanıyorum. Bizler de ona her zaman destek olmamız gerekiyor. Çünkü siyasete evet ilgisi vardı ama aktif olarak bu dönem daha ön planda olacak. Siyasete biraz uzaktı. Bu noktada bizim de ona destek olmamız ve Denizli'nin sorunlarını birlikte çözmemiz gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet, aslında burada BASİAD'da çok öne çıkıyor. Yani hem S T K'lar anlamında hem siyaset anlamında içinden e, okul gibi yani birçok e, önemli insan önemli görevlere geliyor. Bu anlamda da BASİAD'ı da kutlamak lazım. Tabii BASİAD'ın yeni dönem başkanı da Doğan Değirmenci oldu.
Evet.
Yine Babadağlı bir iş adamımız.
Tabii ki devam edecek. Sayın Doğan Değirmenci de çok e, sevdiğimiz, çalışkan bir e, arkadaşımız, dostumuz, hemşerimiz. E, ben bu vesileyle kendisine ve yönetimine de önümüzdeki dönem için başarılar diliyorum. BASİAD ve Babadağ Belediyesi işbirliği e, kaldığı yerden daha da e, vizyon katarak devam edecek diye düşünüyorum. Doğan Bey'le de çalışmalarımız aynı şekilde devam edecek inşallah.
Evet. Peki efendim, e, az önce notlarımı almışım ama sormayı unuttum. E, iftar programlarında Halil İbrahim...
Biliyorsunuz Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun hep söylediği bir şey var. Altılı masa ve ittifakla ilgili. Biz bir Halil İbrahim sofrası kurduk. Bu sofrayı hep birlikte büyütelim, daha da genişletelim ve Türkiye'ye özlediği yönetim sistemini, parlamenter sistemi getirelim noktasında Sayın Genel Başkanımızın bir ifadesidir. Biz de bunu iftar sofralarında kullanmayı uygun bulduk. Bence de çok güzel oldu. Hem iftar sofrası hem de soframıza genişleterek çalışmaya devam ederiz diye düşündük. Ee, iyi bir algı oluştu diye düşünüyorum Halil İbrahim sofrası ile ilgili.
Evet. Tabii şimdi seçime bir virgül koyduk. Babadağ'a geri döndük. Peki efendim, Babadağ Belediyesi'nin yakın dönem projeleriyle ilgili neler söylersiniz? Ee, biz basın mensuplarını ve Babadağlıları çok alıştırdınız çünkü. Yani geçen yıl maşallah bir etkinlikler silsilesi e, yaşanmıştı.
Evet.
Tabii e, pandemi nedeniyle bir süre yapılamayan Rahvan at yarışları özellikle çok dikkat çekmişti. Baba Fest ve e, benim de e, gerçekten bu kadar büyük bir kalabalığı e, ilk tabii ayrı bir e, dikkat çekmek istiyorum. Çünkü binin üzerinde e, insanı orada keşkek gününde e, görmek e, beni de çok şaşırtmıştı. Özellikle İstanbul'dan, İzmir'den, Ankara'dan, çevre illerden bile birçok vatandaşın orada olması. Hani yani keşkek her yerde yenilebilir. Tabii Babadağ keşkeğinin ayrı bir özelliği var ama tabii oradaki o birliktelik, sinerji, Babadağlıların birbirine olan ilgisi de beni çok şaşırtmıştı. Yakın dönem projeleriyle ilgili ne söylersiniz?
Şöyle söyleyeyim, dört yıldır zaten biz tekstil ana geçim kaynağımız, bunun yanına alternatif geçim kaynağı ya da ilçemizin tanınması, vatandaşlarımızın refah seviyesinin yükselmesi, yaşam kalitesinin artması adına ilçemizin doğal güzelliklerini tahrip etmeden yayla turizmi ile ilgili önemli çalışmalar yaptık. Bu anlamda altyapı eksiklerimizi tamamladık. Artık önümüzdeki dönem bu yaptığımız çalışmaların meyvesini almamız gereken bir döneme giriyoruz. En son yaptığımız çeyiz sandığından sokağa çalışmamız da artık bir iki ay içinde tamamlanmış olacak. Ee, işte bir kültür sanat evimiz var. Babadağ'ın geçmiş ışık tutan. Tekstil çarşımız var. Gastronomi için hazırlanan e, özel restoranlar ve yemek kültürümüzü yansıtan e, farklı lokasyonlar oluşturduk. E, bu bağlamda dört yıldır yaptığımız, pandemiye rağmen devam ettirdiğimiz ve sürdürdüğümüz e, çalışmaların artık meyvesini alma dönemine geliyoruz. E, önümüzdeki dönemde de tabii önümüzde bir seçim var. Seçimin hemen arkasından e, bu sene festivallerle ilgili hazırlıklara başlıyor olacağız. Biliyorsunuz bizim festival dönemimiz Eylül ve Ekim ayları oluyor. Yine tekrar Eylül ayında ve Ekim ayında <clears throat> yirmi beşinci yirmi yedinci ve e, Baba Fest'le birlikte yine Eylül ayında inşallah yirmi Keşkek Festivalimizle e, bu yılı tamamlamak istiyoruz. Henüz bir planlama yapmadık ama seçimden sonra inşallah bunlarla ilgili çalışırız. Bir tane de Babadağ'ımızın uzun yıllardır beklediği küçük sanayi sitesiyle ilgili bir projemiz var. Bunu da yakinen takip ediyoruz. Ee, biraz imar çalışmaları depremden dolayı ağır aksak gidiyor ama inşallah yıl sonuna kadar bununla ilgili de somut bir adım atabiliriz diye düşünüyorum. Tabii e, Bir adım ötmek e, noktasında bungalov evlerden oluşan e, yaylalarımızda farklı noktalarda sosyal tesisler inşa etmek istiyoruz. Günübirlik ve iki günlük hafta sonu e, turlarında vatandaşlarımızın en yakın ilçe olan Denizli merkeze e, hafta sonu çolukla çocuğuyla gezebileceği, kaçamak yapabileceği, doğal ortamda e, orada vakit geçirebileceği alanlar oluşturmak istiyoruz. Şu anda her şey güzel gidiyor ama tabii gündemimiz e, seçim. Önce bir seçimden e, çıkmamız gerekiyor. Ondan sonra artık planlamamız devam edecek kaldığı yerden.
Evet. Efendim şimdi e, <clears throat> Denizli'de, yani benim kendi gözlemimi size söylemek istiyorum. E, Tavas'ta, Tavas Belediye Başkanlığı yapmak zordur bence. Çünkü e, birçok siyasi, milletvekili, e, eski bakanımız Nihat Zeybekçi, Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan Tavas'tı. Gerçekten orada yani bu kadar önemli insanı e, hitap eden bir yerde belediye başkanı olmak zor ki e, Tavas Belediye Başkanı Sayın Hüseyin İnamlı'ya da bunu söylemiştim. Şimdi ama Babadağ'a dönüyoruz. Babadağ'da da işte az önce de ifade ettiğim Babadağlı, Hüseyin Memişoğlu Denip Başkanı Babadağlı, Deniz Organize Sanayi Bölgesi Başkan Vekili Necip Filiz Babadağlı, e, sanayinin duayenlerinden <coughs> Zafer Katrancı var, Mustafa Kaynak var. Yani saymakla bitmiyor. E, bu kadar önemli insanın, e, Ahmet Nazif Zorlu tabii Türkiye'ye mal olmuş e, iş adamımız da Babadağlı. Bu kadar önemli insanın bir arada olduğu ve hepsinin de orada evi de var, onu da biliyoruz. Belediye yapmak da zor mu?
E, ama doğru hamleler ve doğru projelerle toplumun karşısına çıkmaktır. Halkın desteğini almaktır. Çünkü ben inanıyorum ki halkın desteklemediği hiçbir proje asla başarılı olamaz. Biz bu noktada işin zorluğunun farkındayız ama zorluğu hiçbir zaman bahane olarak görmüyoruz kendimize. Zor olan her şey keyiflidir. Zor olan her şey güzeldir. Ee, kolay olan hiçbir şey insana cazip gelmez. Biz bu zorlukların farkındayız ama bu zorlukları da vatandaşlarımızla birlikte birlik ve daha Babadağ'ın kültürüne, geçmişine ve gelecek vizyonuna hep birlikte sahip çıkarak daha kolay aşabileceğimizi düşünüyorum. Ben e, ilk sene dışında e, çok zorlandığım bir dönem çok hatırlamıyorum. Çünkü birinci yıl biraz alışma dönemi geçirdik. Daha sonrasında e, artık her şey planladığımız gibi gitmeye başladı. Sadece hesap etmediğimiz pandemi dönemi olmuştu. Onu da çok şükür atlattık. Bütün Türkiye gibi, bütün dünya gibi. E, zor olan her şey güzeldir. Biz Babadağ'la zoru severiz.
Evet.
Peki efendim, ya, tabii şu anda e, genel seçim, onun heyecanı var ama yaklaşık bir yıl sonra da e, bir yerel seçim yaşanacak.
Evet.
Şu anda var mı efendim onun heyecanı? Düşünüyor musunuz o ayları?
Yani şu an düşündüğümüz tek şey önümüzdeki e, Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimi. E, onun dışında hiçbir şey düşünmüyoruz inanın. Önce Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kılıçdaroğlu'nu Türkiye'nin on üçüncü Cumhurbaşkanı yapalım. Milletvekili sayısında da Denizli'den en yüksek sayıda milletvekilimizi Ankara'ya, parlamentoya gönderelim. Ondan sonrasında oturup bakarız. Kişisel olarak şu an planladığımız, beklentimiz olan hiçbir şey yok. Önce dediğim gibi on dört Mayıs günü seçime odaklandık. Onu bir görelim. Ondan sonrası nasip kısmet diyelim.
Evet. Peki efendim, teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Tabii e, yarın Ramazan bayramı başlıyor.
Evet.
E, bayram üçüncü günde yirmi üç Nisan da var.
Evet.
Var mı buradan Babadağlılara, Denizlilere bir mesajınız?
Ben bizi izleyen bütün seyircilerimizin Ramazan bayramını şimdiden kutluyorum. Herkese sağlık, sıhhat ve afiyetle, ailesiyle güzel vakit geçirmelerini, mutlu geçirmelerini diliyorum. Üçüncü sene yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'na denk geldi. Bu vesileyle hem Ramazan Bayramı'nı hem de yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı'nı kutluyorum bütün izleyenlerimizin. Herkese e, sağlıklı günler diliyorum.
Efendim biz de sizin bayramınızı kutluyoruz. Başarılar diliyoruz size.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, Metropol Siyaset'te Babadağ Belediye Başkanı Sayın Ali Atlı ile birlikteydik. Yeniden birlikte olacağız. Hoşçakalın diyoruz. Güzel paslar açtı.